Yine merhaba arkadaşlar. <laughs> Yine biz.
Evet.
Dragon Nest'e devam ediyoruz. Yanımda yine aynı kişiler.
Lan niye kalktın?
Alışık olursunuz yani zaten.
2 saattir bu duruş için hazırlanıyoruz.
<laughs> Abi
Ama Berhan şerefsizi fail etti.
Aynen. Benim amacım da troll tabii ki.
Neyse. Çok da önemli değil.
adam tırmanıyor.
Şimdi görevimiz nerede kaldık? En son
Aynen.
Şifacıya.
kaldığımız yerden hiçbir şey yapmadık.
Şifacı bilmem ne ile konuş diyor bende.
Şifacı eğitmeni.
Aynen.
Germany. Bu nasıl isim lan?
Şifacı eğitmeni.
Yer.
Almandır belki abi.
Gandalf bence.
<laughs>
Gandalf.
Adam kendine vuruyor.
Of!
<laughs> Olamaz mı lan?
Hello.
Evet şimdi.
Bir alkışlama sesini bile tanıyamıyor musun?
Yok.
Yalnız kendine vuruyor derken başka bir şey olabilir
Fap fap sesinden.
May the goddess's blessing
yani o.
Abi o fap fap ya.
stay with you wherever you go.
Hı, şaka.
Evet beyler gidiyoruz.
Oğlum ikiniz de uçmuşsunuz lan.
Hadi hadi hadi. Ne yapıyorsun lan? Ses efekti veriyor.
Ses efekti.
Bak portala tırmanacağım.
<laughs> Trolleme Berk.
Yere yapmış.
<laughs>
Aa, bak.
Berk trolleme, sikerim belanı hadi.
Bak ne bak bana bak bana bak. Aa bu arada portala
Olduğun yerde duruyorsun.
Oha.
tırmanmamışım.
Neyse hadi gidelim.
Hadi. Diğer gir.
Tamam giriyor.
Adamsın.
Atar yapıyoruz diğer.
Evet. Oh. Abi ikinizi de bekliyorum, lanet olsun.
<laughs>
Şimdi Berk'i bekliyoruz.
Geldim la ben de, atar yapmayın bak. Şş, bak oğlum.
Beyler amelesiniz, buradan gideceğiz.
Yanlış taraftan mı gidiyor?
<laughs>
<laughs>
Fail verdi.
Yalnız komik de ha.
Evet.
Ben gülüyor muyum?
Yok lan, ne fail'ı?
Oo.
Yalnız <laughs> diğer.
Beyler yine fail'sınız.
Ah. <laughs>
Oğlum.
<laughs>
Oğlum benim kadar hızlı lan.
Fail verdim.
Berhan sen benim kadar hızlısın.
Al tabii o okçu. Asas tarzı bir şey her zaman o. Çok hızlı gider asaslar.
Yani.
Hayır benim deparımla aynı hızda.
Kanka.
Şimdi şş, kes sesini.
Aa, oğlum usta falan yap la bunu.
Dur bunda iyi XP geliyor galiba. Yalnız normalde zor
Abi usta yap ya, usta yap.
tam normal.
Aynen usta yap usta yap.
Mal farka bak.
Oğlum
1
Abi
zevk alıyoruz, usta yap.
2
usta yap, usta.
<laughs>
2 fark var.
Usta. Usta usta.
Normal
Hayır cehennem yapma lan.
Abi cehennemde 31 eksi veriyor. Sakın yapma, sakın.
25 veriyor oğlum.
Oğlum 31 veriyor bende.
Ben de 31 veriyor.
Senin level'ın yüksek.
Aynen. Usta yap çabuk.
Yollarımız aynı değil mi oğlum?
Hadi oğlum, hadi abi, çok zaman kaybediyoruz abi.
Usta yap usta.
Tamam tamam sakin olun gençler.
<laughs> Ya bir daha başkan olma abi FT'de.
<laughs> Oba ilk ben bastım, en hızlınız benim.
Ah,
Tamam.
5 atacağım hepsini. Artık izleyenlerin hepsi benim beşimin ne olduğunu biliyor.
çat. <laughs> Yalnız ilk ben attım ha. Arkadan attım bir de.
İzleyenlerin hepsi benim beşimin ne olduğunu biliyor artık.
Aynen.
Hiç kimse izlemediği için.
Niye düşüyorsun lan benim de?
Beyler siz 2 dakika şunları kese durun. Ben de oyunun sesini kısayım. Hayvanlar gibi açmışım.
Ben de. Ama bilerek açtım ben.
Sizi duyamıyorum. Tamam. Geldim.
Oba.
Of.
Aa, o ne?
Yes.
Çok
<laughs>
Aa.
çekişmeli bir kapışmadayım şu anda.
Kertenkele yedim.
Yalnız o zehir değil miydi?
Hayır kanka, o kritik veriyor.
Ha. Kertenkele yedi adam kritik dedi.
Beyler yanlış yere gidiyorsun diğer.
Abi şuradan gitsek ya. Orası kuru kafayı göster. Diyar ne yapıyorsun Diyar?
Şşş. Mal burada açılması gereken şey var.
Diğer.
Tamam.
Hayır kanka burası.
Bekleseydin ya bize.
Doğru.
Örümcek. Noob lan bunlar.
Doğru. Adam haklı beyler.
Aynen.
Trollendim hem de çok fena.
Tabii oğlum.
Olsun, geliyorum.
Bu ne lan, zombi mi bunlar? Ne biçim?
Ben gelene kadar. Abi bu örümcekleri çok
Aynen lan, ne iğrenç bunun
5.
güçlü
yaratıklar.
O 5.
yapmışlar ha bence. Abi şu zombi köpekler var ya, of.
Zombi köpek. Bak, abi spam atıyor şerefsizler.
Abi <laughs> rage geçireceğim abi bunlar yüzünden.
Bir şey söyleyeceğim. Bu mantarları kessek mi?
Bir şey olmuyor kesince.
Şu örümcekleri kesin de.
Abi şu hortlaklar yüzünden var, kafayı yiyeceğim abi.
Aynen, bunların adı hortlak galiba.
Savaşçıda oynarken. Aynen yazıyor abi.
Hadi be. <laughs>
<laughs>
Hiç dikkat etmemiştim.
Kalabuşçu.
Ya oğlum yapma şunu ya. Yapma şunu.
<laughs>
Ya var ya.
Potato.
Ya, savaşçıdan soğutuyorsun beni var ya.
Niye lan? Öyle diyor işte.
Oley.
Ya potato mu diyor oğlum o?
Evet bak şimdi.
Ne alakası var patatesin?
Potato.
Oo mate.
Ne?
İplenmedim.
Aynen. <laughs>
Görürsünüz lan siz. Bu arada diğer bir espri yapacaktı beyler, unuttuk.
Çat.
Ne?
Aynen.
Ha, aynen esprimi saklıyordum da şimdi geçti artık. Kaçırdık.
Oğlum <laughs> üçümüz hunharca dalıyoruz.
Bence hunharca dalayım derken skill'leri boşa atıyoruz.
Abi bu buff'lı kanka bu. Güçlü.
Hiç ya.
Siyah parlıyor abi. Siz onu kesin, ben de itemleri toplayayım. <laughs>
<laughs> Bir ben kesiyorum zaten ya.
Aa, bana geldi. Acaba kesemedim.
Lan hala düşmanları tamamla temizle diyor. Ha.
Oha yine tabak çıktı ama bu sefer çifte tekme.
Depar tabi.
<laughs> Departmanı.
Aynen az önce de depar tabağı çıkmıştı.
Yemek yerken hızlı yemeni sağlıyor. <laughs> Evet, bu espriyi yapacaktım.
<laughs> Komikti.
<laughs>
Ve komik değildi hiç.
Ama <laughs> ilk duyduğunuzda siz de gülmüştünüz. Hiç öyle şey yapmayın.
Adam kendini
Abi ben yine tepki vermemiştim
Hatta
savunuyor direkt.
bak.
hunharca güldünüz. Sen zaten ne desem espri yapıyoruz ok diyor adam.
Abi esprini sikeyim yapacağın. Düzgün yap da gülelim bari.
<laughs> Oğlum yapınca da bir şey değişmiyor ki, dışlıyorsunuz.
Olsun.
Aa altın kaz rezoti.
Yapmaya korkuyorum.
Rosetti, Rezotu.
<sighs> Rezoti dedim ya.
Rozeti. <laughs> Reset. O da bir yetenek koçum.
Ahaha.
Going bitch.
<laughs> Abanıyoruz ya.
<laughs> İkiniz de koşuyorsunuz vallahi. <laughs>
Hayır abi ben koşmuyordum. <laughs> Trolleme piç.
Hem de mal gibi koşuyordun. Oha çok şekil lan burası, çok sevdim yalnız.
Haha.
Abi burayı hatırladım abi.
Abi burada bir sürü taş maş etkinleştiriyordun ya, değil mi?
Tek mi attım la?
Yok.
Şunu kesin abi.
Oğlum bunlara skill niye atıyorsun ya?
Yine iskeletler.
Bak bunları atacaksın işte, anladın mı?
Dahisin.
Doluyor zaten hemen.
Aynen.
Aynen.
Abi bu arada
<laughs> Aynen dedi.
<laughs>
Epic fail.
CP barı ne işimize yarayacak?
Oo beyler gördünüz mü?
Yo.
Kanka mage'de filan harcanıyor onlar. Sen savaşçısın.
Abi. Var ya. Süper bir şey abi.
Yine efsane bir şey oldu kesin, epik bir şey.
Abi Berk videoyu izle.
Bak biz göremedik. Belki Berk'in kamerası kaydetmişti.
Kanka.
Ha.
Kanka bu video bitince izle.
<laughs>
Tahminen 6-7. dakikada falanızdır.
Çıkmış mısındır?
8-10'da olabilir. Çıkmışımdır abi.
O tavak boşluk patlaması.
Of. Öyle bir skillim varmış lan demek ki benim.
Ne? Lan ne ara gittiniz lan bu? Yalnız arkadaki ses efekti ve şarkı kadın.
Ben burada
Oha.
<laughs> Aha.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Belki izleyenlere ses gidiyordur.
Abi Dodo'nun ses efekti gibi oldu. <laughs>
<laughs>
Abi siz tabii şimdi Dodo'yu bilmezsiniz.
Aynen.
Efsane ya.
Dodo'yu nereden tanıyacaklar? O efsane birisi.
kulağını çınlatıyor. Lan uçtu mu o? Nereye gitti lan?
Yani o arka plandaki sesi duyuyorsanız
Oha!
<laughs>
Oğlum.
kesin onu yapan bizim arkadaşımız Doğuberk'tir. Oradan da selam yollayalım falan.
Aynen.
Tamam sessiz olun biraz da duyulsun abi.
Ya da bir dakikalık saygı duruşu Dodo için.
Kime geldi la sen?
Durun beyler.
Ne sandı? <laughs> Aynen, dur dur.
<laughs> Devam et.
<laughs> Devam devam. Bu kadar saygıya ihtiyacı yok onun.
Oğlum bunu yapmadan nereye gidiyorsunuz ya?
Bu kadar saygıya gerek yok.
Of çok iyiydi.
Her seferinde yarasalar karşılıyor.
Dehşet oldu yalnız ha. Yarasaları kesmek çok zevkli lan.
Yalnız iki tane ilk boss'tan var.
Aynen.
Ne güzel işte, kes gitsin.
Yuvarlanıyordu değil mi bu? Aynen yavşak.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
<laughs>
Neden bilmiyorum.
Lan benim esprilerime gülme zaten sen.
<laughs>
Aynen ha, normal bir şey diyorum adam.
O adam olun beyler. Seviye 12.
Adamsın.
Level up.
Oğlum dayak manyağı yaptım lan adamı.
Beyler şimdi düşündüm de acaba...
Dayak manyağı. Oğlum sen tokat mı atıyor mu?
Beyler şimdi düşünün. Durun durun durun. Level up diyoruz ya.
Evet.
Acaba oradaki up bildiğimiz up tam mı kullanılıyor yoksa?
Dur dur, burada bir esprim var.
Fuck you.
<laughs> Dur, espri
Korkutuyorsun beni.
Beren.
değil oğlum.
Korkutuyorsun beni Berhan.
Söyleme Beren, bir şey deme
Tamam diğer söyle.
Devam et.
Beren.
Abi espri yapmayacaktım.
Ha, o zaman tamam
Korkuyoruz olsun.
<laughs> Korkmayın.
konuş. Senin normal cümlelerinde de kötü kötü şeyler var.
Meme gibi mi?
<laughs> Aynen.
Abaza ya, abaza.
Abi 2 video öncesini izle.
<laughs>
Oha nasıl çıkıyorlar? Hepsi aynı anda <laughs> çıkıyor mal.
Evet gençler, dağıtalım sizi.
Adamlar abi bizim için çalışmışlar.
Wow.
Dur dur 5'i çekeyim. 5'i çekeyim. Of.
Ne diyorsun lan? 5 2 5 2 5 2 bir şey.
5'i çekeyim.
5'i çakayım, 5'i çakayım dedi. Sen 5 çekeyim anladın.
Ha.
5 çekeyim.
Ben duyamıyorum abi. Sesleri hayvan gibi açmışım.
Niye lan?
Kısamadım da az önce.
Ben de 5 çek. Uy, aynı anda.
Uy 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 uy.
Çok güzeldi.
Yalnız tüm damage'i ben attım falan. Onu da söyleyeyim, ileteyim bunu.
Abi videonun o kısmını ağır çekim mi yapsak?
<laughs>
<laughs>
Hayır. <laughs>
Oha buz attı lan bu.
Aynen, damage'in kimin attığını öğreniriz. Kimin damage attığını öğreniriz daha doğrusu. Topla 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 topla.
Oo mate.
Yalnız ben koydum ha.
Topla. Aban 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 aban.
Son vuruşu ben koydum ha.
Abi ne fark eder ya.
Son vuruşu hep ben vururdum lan.
Yürü git lan.
Mantar kes.
Beyler siz fark etmiyorsunuz diye hep ben vuruyorum <laughs> son vuruşları.
<laughs>
Güç gibi.
<laughs> Adam gerçeği söyledi.
<laughs> Tabi abi 95'te kaldı XP. Oha! Berk!
Heh.
Beyler büyüteçleri kullanabiliyor sandığın içinden ne çıkacağını görmek için.
Oha.
Diyar.
Ne?
Gördün mü?
Ne?
Hani chest açmıştık. Şey çıkmıştı. Büyüteç.
Nasıl kullanıyoruz lan?
Face ödevleri. Ne abi beynim eridi.
<laughs> Face ödevleri.
<laughs> Face ödülleri kanka.
<laughs> Nokta net. <laughs>
Face ödülleri.
<laughs>
Her neyse işte oradan büyüteç çıkmıştı ya. Az önce gördüm abi, içinde ne olduğunu görmek için
Oğlum bu ne lan? Hiç benim level'ımda silah yok.
Oo, güzelmiş.
kullanabilirsin diyor.
Oo.
Hep mi kullanabiliyorsun?
10 tane hakkın var. Bence abi 40
Ben
Oha
level'larda falan kullanın.
harcama oğlum onları sonradan.
benim silahım güzel lan. Şşt, şu elimdekine baksana.
Ha? Tamam.
Güzel değil mi?
Çok yüksek level'lı itemler çıkıyor ya.
Şimdi çıkıyoruz.
Aynen abi, bende de 15 level falan var.
Çıkamıyoruz.
Görev mi var?
Germany nerede lan?
Şehir yapayım mı?
Oğlum nasıl konuşacağız adamla?
Beyler adam ne? Adam yok. Ha tamam şimdi sinema.
Çıktık tamam.
Doğru lan, çıkış diyardaydı ben de.
Oğlum çık. <laughs> Ben de Allah.
Bakıyordum F12'ye.
Lan adamla mı konuşacağız?
Yok kanka yok, o burada.
Oğlum <laughs> diğer hala işi şokunu yaşıyor.
<laughs>
<laughs> Lan adam mı?
Oo. Beyler Germany şekilmiş abi.
<laughs> Germany? Ha, ha.
<laughs> Oğlum sen ne ara geldin ya?
Şey kanka, bu neydi bunun adı? Ben ne koymuştum bunun adını?
Ben gelirim.
Ha neydi lan bunun adı?
Abi şu son repliğinden hatırladım herifi. Böyle piç konuşması.
O 12 level oldum ha.
Harry Potter'daki adamın adı neydi lan?
Oba! Beyler beyler beyler.
May the goddess's blessing stay with.
Uuu. Harry.
Ha büyücü lan, büyücü.
<laughs> Voldemort, Gandalf.
Ha, ha Gandalf, buna Gandalf demiştim.
Ha,
Ama bizim
Beyler, beyler, beyler.
sırasıyla özel saldırı tuşuna basar.
Yeni skill açıldı.
Bir dakika.
Abdullah'tan daha yakışıklı bence.
<gasps> Beyler buff geldi.
Bir saniye kanka. Tak.
Aferin. Bende
Tabii ki adam.
Ne yaptı lan öyle?
de kızıl tek.
Hızlı tekme geliştirme falan.
Nasıl yani?
Bir altın.
3 kere falan mı basacağım? Anlamadım ben.
Ne kadar para var? 5 altın.
Ne?
Dur lan, ben hiç yükseltmeleri yapmıyorum.
Beyler, beyler ben gidiyorum mekana.
Mekan?
Mekan. Görev mekanı.
He.
Tamam, ben yükseltmeleri yaptım.
Dur lan bir şeyleri satalım.
Hepsini yapabilir miyim lan acaba?
Dur bakayım.
Aa, yaptım lan.
Doğru lan, satalım.
Vay hayvan ben.
Bir şey satalım.
Aynen, bir şey satacağım ben de. Nereden satılıyordu lan?
O buradaki May.
Boobs.
Heh.
Neymiş?
<laughs> Hello?
Sat.
Feel free to look around.
Bu ne?
Bunu satma.
İki tane öyle.
Abi 15 level'lık bir sürü item var bende ya.
Tabakları satmayın hacı. Dur tabaklara bakacağım ne iş.
Kanka okçu için item var bende.
Tabak ne lan? Ne var?
Okçu için büyülü bilmem ne. Bu tabak güzel. Bende <laughs> tabak var. Çifte tekme tabağı senin içinmiş kanka.
Aa kanka ver o skill açma şeyi galiba.
Skill.
Çabuk takas. Aynen <laughs> skill.
Skill.
Diğer skill.
Tamam. Oğlum benim satacak bir şeyim yok lan.
Takas isteği çabuk. Çık şeyden, pazardan çabuk.
Seen anything you like?
Tamam hadi.
Takas isteği. Ye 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 ye.
<laughs> Ne oluyor lan?
Koy itemi.
Coştu.
Çok merak ediyorum. Çifte tekme acaba düşündüğüm skill mi?
Bu eşya alınıp satılamaz diyor.
What the fuck? Bütün umutlarım yıkıldı.
Bir dakika dur, bir daha deneyelim.
Bekle dur bakayım.
Mal satılamaz diyorsa satılamaz.
Hayır, belki yanlış yere koydum. Yo, Mrs. Panda burası, Mr.
<laughs>
Panda burası.
Onunla alakası yok koçum.
İki yere de koyunca oluyor mu? Ha, alta zaten koyulmuyormuş.
Hayır. Olmuyor neyse.
Aynen hayvan.
Oh, sorry.
Satın alınlar.
I was thinking about the love
Bu arada
Satılır.
novel I read.
ünvanlar abi şundan ya. Gelin. Ünvan şeysini ben çözdüm. Arkadaşlar siz de yararlanabilirsiniz galiba. Ya
Sen çözeli.
<laughs>
o
O biz çözeli.
Galiba.
demircide bir görev var. Gelin bir.
Abi o görev veriyor onlar ya.
Evet, bir şeyler diyor sana bak. Ünvanla ilgili bir şeyler diyor demirci sana.
Beyler 12 level. Hayır hayır açma. Of of, son anda iptal ettim.
Niye lan?
Şey çıkıyor çünkü, bakayım. Yok lan, yüzük çıkıyormuş, tamam. Yine set çıkıyor zannettim.
<laughs> NP.
Set boşa gitmesin oğlum.
Peki bunu nasıl kullanacağım ben?
Önemli.
Depar becerisini arttırmak için. Şurada bir şey çıkıyor, bu ne?
Depar tabağı mı?
Silahlara yazır. Elmas parçacı.
Hızlı yemek için kullanılır.
Kanka elmas parçacı var mı sizde?
O ne lan?
Kanka onu o pazarda da yok şu an satın. Ben de baktım ona. Tabak deme.
Aynen.
Kendine şey yapıyorsun.
Aynen.
Yok kanko.
Bir dakika, demircimiz nerede bizim?
Demircimizi kaçırdılar kanka. Her neyse ben gidiyorum görev mekanına.
Burada değil mi? Tamam ben de geleyim. Oğlum çok hızlısın galiba sen ya.
Beyler ya yeni skill açı aşırı merak ediyorum.
Ben de 3 tane sağ tık diyor ama kullanamıyorum şu an. Galiba 3 tane ya, bilmiyorum ne yapacağımı.
Diğer hadi.
Pasif mi?
Heh.
Şey mi? Skill mi?
Evet, pasif pasif.
Ha pasif. Pasifler iyi abi.
Evet şu an gidelim.
Okçunun bir sürü var.
Ne diyor anlamadım çok ama deneyeceğiz artık.
Evet gir.
Bakalım en çok kimi bekleyeceğiz?
Ben normali yapalım da video şey olsun, kısa olsun.
Ha, aynen süremiz azaldı.
Aynen, bir önceki video zaten uzun olmuş. Bu arada bayağı bekliyoruz ha.
Abi. Aynen.
Kaç dakikamız doldu?
Bu değil sanki. Bir dakika, nasıl acaba ya?
Aha. I trolled you bitches. Beyler durun bir bakayım. Ne yapıyormuş bu?
Ben de bir bakacağım da. Bunlar özel saldırı.
Abi kritik şansını arttırıyor. What the fuck?
Ne?
Ha, depar sırasında ben sırasıyla diye okuyorum mal gibi ya.
Ya of. Hadi hadi gel.
Aynen. Oo, iyi koyuyor lan bu.
Beyler bende buff açılmış. Bir bakayım. Beyler basıyorum. Durun kutsayacağım sizi.
Bas bana, bas bana, bas bana.
Şaka yaptım.
Ah.
<laughs> Ama buff bastım.
Güzelmiş. Şekil çocuk 12.
Çok şekil. Abi 12 saniye sürüyor. Şaka mısın?
<laughs> Şekil çocuk 12 dedim.
<laughs>
Hahaha.
Normal.
Normal yap hemen bitsin.
Lan.
Kanka ya zor ya normal yap.
Kanka XP farkı çok yok.
Kolay yapma lan.
Abi o kadar da değil ya.
Normal yap.
XP farkı çok az var kanka.
Olsun ya. Heh.
Hop aban.
İneceğiz kanka buradan.
Evet.
Ya üf.
Burayı nereden hatırlıyorum lan ben?
Yapmış olabilirsin oğlum diğer.
Yaptım. Aynen aynen.
Ben de yaptım hatırlıyorum.
Char 16 level'dı. Oo mate. Çevrilmiyor. Düşmanları kesin lan.
Ya evet.
Oha lan bu ne?
Oğlum potato <laughs> diyor ya.
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben
Sen neredesin? Neredesin?
yukarıdayım.
Neredesin lan piç?
O yukarıda kaçtı şerefsiz.
O yukarıda.
Beleşe bekliyorum.
Abi 15 level olmayı var ya dört gözle bekliyorum.
Bak şimdi nasıl koyacağım.
Evet.
Bak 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 bak. Çatırt. Uy, tek attım lan.
Ne vurdum?
Abi.
5 mi çaktım?
Abi normaldeyiz bir zahmet tek at.
Bilmiyorum.
Ya aynen lan o da doğru.
Ha aynen. Aa, bir şeyleri unuttuk abi.
What the
Geçilmiyor. Geçiliyor mu oradan? Ha.
Geçilmiyor.
Geçeyim mi? Geçeyim mi?
Şurada yine var abi. Şurada var. Aynen.
Burası benim. Ben tek keserim.
Evet kesersin. Hadi bırakalım.
Geri geri gidiyorum. Geri geri. Aa. Niye hiç canavar yok diyecektim.
Gelmiyor lan kimse.
Abi.
Lan selam veriyorum şey. Skill'leri şey yapmamış. Kılıcı arkamdaymış.
Savunma. Bakır.
Beyler dediğimiz gibi yapıyoruz değil mi? Diğer Kılıç ustası, Berk lejyoner.
Aynen öyle yapacağız.
Büyük ihtimal öyle yapacağız arkadaşlar. Çünkü aynı şeyi yapmayı düşünmüyoruz. Hani
Zaten ikimiz de farklı istiyoruz. Berk lejyoner istiyor. Ben kılıç ustası.
yani ben kılıç ustasını da istiyordum ama.
Sen okçuda da ne oldu?
Diğer adamsın. Ya Berk siktir git ya. Be hepsini birden kırmayın.
Ne? Aynen aynen, ilk bunu kırar işte.
Minotorlar geliyor şey. Her biri kırdığımızda minotor aslında.
Hepsini kıracağım lan.
Aynen kanka kır kır. Ben öyle yapmıştım geçen sefer. Kendi kendime piçlik yapmıştım.
Aynen ben de öyle yaptım. Kanka tek yiyor lan bunlar.
Hı.
Yok tek yemiyorlar. Çok mutlular yani.
Oha beyler. Şu buff var ya.
Heh, ben gideceğim.
Buff deme lan.
Beyler.
Oh! Hayvanımsı.
Buff'a alışmış.
Oğlum çok iyi vuruyormuş la bu.
Yalnız hepsini ben topladım, hiçbiri bana gelmedi.
Beyler. Beyler ne diyeceğim?
Heh.
Şu buff'u bastığımda
Ölmüş lan bu.
Ha.
12 saniye boyunca full kritik atıyorum.
İyi. <laughs>
Güzel buff'muş. Yalnız okçu için çok önemli bir buff.
Abi okçu için kritik hayat. Nostale'dan anılar.
Ha, orada kapı açılmış.
Oğlum Nostale.
Nostale'dan anılar yine.
Ya ne nostalji ya.
<laughs> Aynen ya.
Neden?
O oyun nedir öyle? Grafikleri 10 numara.
<laughs>
Abi şu anda bunun grafiklerinden iyi yine.
O da anime tarzı işte. Neyse şimdi onu konuşmayalım.
Aynen siktir et.
Zamanı gelince farklı şeyler de çekeriz. Ama nostalji çekmeyiz büyük ihtimal.
Yani Nostale abi çekeceğimiz son oyun.
<laughs> Çekilecek oyun değil bence o abi.
Bir de yani abi.
<laughs> Bence de abi. Onda çekilecek bir şey yok. Daha çok şehirde dolaşıp ticaret yap.
Beyler bir de LoL çekmeyi asla düşünmüyoruz.
Oo.
Ne?
Aynen aynen.
LoL çekmeyi asla düşünmüyoruz.
Lol. Bak şimdi bak bir koyacağım. Çatırt. Gördün mü?
Hı hı.
Çok seviyorum onu artık.
S4 zaten kesinlikle çekeriz.
Uy, oğlum çok iyiydi lan.
Evet, Espor Lig. İkinci çekeceğimiz oyunlardan.
Lan yavşak <laughs> duyuru yapıyorum.
<laughs> Oğlum çok güzel küfrediyorsun lan, bir daha etsene.
Kaçıncı dakikamız?
Biliyorum. Abi okul da öyle diyor lan. Çok güzel küfür ediyorsun diyor.
<laughs>
Ne biçim bir okuldasın lan sen?
<laughs>
SS.
Ya normalde
Abi XP
Normalde tabii.
abi bir zahmet.
gelmedi.
Ya gelmesin oğlum.
<laughs>
Geliyor da.
Oha SS diye bir şey mi varmış lan?
Var.
Dedim ya oğlum size SS.
Oha, iki tane
Oha
Oha hepimize altın
insan.
hepimiz altın.
çıktı.
Ama beyler yani 4 taneden ikisi altınmış.
Olsun.
Oğlum bence şey yaptığımız için, SS yaptığımız için böyle.
Ama hepimize farklı item çıktı.
Aynen aynen.
Durun onarayım arkadaşlar.
O beyler bizim karıyı bulduk.
Karı.
Harbi mi? Vay piç.
Kırmızı başlık mı?
Kırmızı başlıklı kız. Aynen.
Getirin onu bana.
Getirdim.
Yo gel.
Oh, please, impress me with your
Yo kendisi geldi.
Gelmedi.
intellect.
İtaat kolyesini bulmalısın diyor lan şerefsiz.
Siktirin gidin. Beyler gidiyoruz.
Oh, please,
Sana kaçıncı gelişimiz lan?
Bulacağız o kolyeyi.
impress me with your intellect.
Sana kaç...
Beyler o istiyorsa buluruz.
Oğlum keserim seni ki. Dur vuramıyorum ben.
Abi hadi ya video uzuyor
Dur
Dur bir daha
çünkü.
şuna bir...
konu bekleyin arkadaşlar.
Darkness is upon us.
<laughs>
Train harder if you want to live.
<laughs> Tamam videoyu durdururlar zaten.
Abi bu çocuk bize de arkadaşlar demeye başladı ya.
Neyse çıkıyorum.
Tamam çık.
Lütfen.
Şeye...
Abi şuradan geçmeyecek miyiz yalnız?
Oğlum <laughs>
Aa,
Gelsene bir.
diğer
doğru.
Diğer.
F12
ben de diyorum diğer ne yapıyor? <laughs>
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Abi şimdi bundan sonra videoyu bitireceğim de.
Şimdi bok yoluna gidiyoruz ha bence.
Aynen.
Doğru bilmişim beyler.
O. Geç geç geç. Sen.
Geçme geçme. Ben
Ya da geçme lan, geçme.
Geçme abi, izleyelim.
aynen. Bir de kayıttayız ya. Oo.
Oo Berk. <laughs>
<laughs>
<laughs> Berhan bak oğlum iki ya.
Evet, şu an izleyenler gözünü bayram.
Oo çok şekeriz lan. Az
Beyler
Oha.
siktir.
ikiniz de aynı anda ya.
Aynen.
Beyler vereceğim spoiler buydu bunlar. Burada hayvan gibi kapışıyor böyle.
Oğlum izlemek istiyorum tabii ki bunu.
You're welcome. Huh.
İzle abi, bayağı iyi aslında.
Those lousy skills? I can't believe it's
Evet, uçan oy nasıl da böğrüne böğrüne vuruyor.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Nasıl yaşıyor lan? Oğlum kurtarak lan, o kız fena.
Yaşıyor mu? Öldü lan kız.
Gebertirim onu.
Yok oğlum, bunlar ölür mü hiç?
Ölürse ben de onu öldürürüm.
Ölürler de. Öldürmez oğlum.
O elini indir.
Bizimki de az değil oğlum, baksana.
Şerefsiz, bak bak bak.
Oba yalnız bu ninja.
Uf uf.
Ninja Run bitch.
<laughs> Wallrun bitch.
<laughs>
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 Sonra Naruto'ya bağlayabilirim abi.
Aynen abi. <laughs>
Oha oha. Neresinden tuttu lan?
Yalnız
Bu hızla ne?
oha abi kızın amına koydu.
Oo Berk Berk Berk.
<laughs> Kafası var.
Abi yalnız adam kızın ağzına sıçtı.
Evet.
Oğlum ben şimdi onu yak. Oğlum gel lan.
Beyler o yaşıyor.
Oğlum sen öldün.
<laughs> Oğlum spoiler ver.
Beyler. Bir dungeon sonra ağacın altında <laughs> dinleniyor olacak. Ve bakın ayakta.
Nasıl yaşıyorsun lan şerefsiz?
<laughs> Hey iyi misin?
Hayır.
Ha iyi iyi.
Oha bu konuşmayı o cidden okuyayım bence arkadaşlar, çok troll.
Hey iyi misin ne abi?
Bu adam çıktı lan, bu ne? Ha.
Bizim Abdullah mı?
Aynen Abdullah git buna ne olduğunu anlat diyor.
Nerede lan Abdullah?
Aynen abi konuşurken.
Hayır.
Where is my Abdullah?
Beyler şehre dönüyoruz.
Hayır diyor ki Abdullah'ın neler olduğunu anlat. O kadar.
<laughs> Tamam.
Şimdi dungeon'ımız bitti.
<sighs> Abi çok iyiydi ya.
Videonun da sonuna geldik.
Aynen şimdi gidek de. Abi bu şehirde niye böyle? Sizde de az bir şey kasıyor mu?
Aa. Hayır hayır. Bence bitir videoyu.
Videonun sonuna geldik zaten.
Abi de ben bu Mahmut'la konuşayım.
Aynen.
Mahmut değildi de neyse.
Abdullah.
Abdullah abi nasıl unutursun adamın ismini?
Nasıl unutursun oğlum?
Hain fişik.
Dayısının düğününe gittik ya oğlum o gün.
Aynen. Bana pot verdi şerefsiz. Oğlum
Abi bu ne affecting you? Of that telaffuz.
Nice.
Harvard'a git falan filan bir şeyler dedi bana.
XP 70 oldu.
Şimdi ona gitmeyeceğim çünkü ta şeyinde yani.
Bence bu kadar yeterli.
Tabii ki ta orada.
Aynen.
Aynen yeterli.
Ta şeyinin oo selamünaleyküm.
Çok da uzun sürmesin.
Yeter yeter yeter. Berk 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 abartma.
Tamam sen neredesin kanka?
Hadi dışlayak belki.
Evet dışlandın.
Gel bir şey yapalım. Bir öz çekim yapalım.
Ney?
Kapanış.
Aynen.
Noob kapanışı yapalım.
Şuraya da bak.
Dur. Selam verin.
Ha? Oh yeah, oh yeah beyler.
El sallayın. Alo.
Oh mate.
Bak. Berhan ne yapıyorsun?
Mate. What the fuck?
Zoom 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 zoom.
Zoom zoom zoom. Bak bak.
Beyler şov var.
Ne yapacağım? Dur dur bak ne yapacağım. Bak Berk, bunu kayıt altına al. Oh mis.
Yanımda yapıyorsun yani.
Oğlum bak. İğrenç iğrenç.
Neyse bence bu kadar şey yapmak yeter.
Aynen bu şeyde bitirelim videoyu.
Abi bildiğin şov yapıyor. Bitti lan sonunda.
Evet.
Yok lan, bitmedi hala.
Oha.
Neyse ben bitireyim videoyu, kötü şeyler olabilir şu an.
Ve gelin bunu keselim hadi.
VS ata.
Neyi keselim?
3 kişi girek mi lan şuna?
Bitir videoyu, keselim bunu hadi. Bitir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.